Merhabalar, sizlere esenlik olsun. Bugün Vaftizci Yahya'nın tanıklığına, hizmetine bakaraktan Mesih'in gelişinin yollarını hazırlamak, Mesih'in gelişine hazır olmak ve bunda Hristiyan kimliğimizi yeniden keşfetmek üzerinde düşüneceğiz. Yuhanna birinci bölüme baktığımızda altı ve sekizinci ayetler arasında şöyle diyor. Yahya adlı bir adam çıktı. Tanıklık amacıyla ışığa tanıklık etsin ve herkes onun aracılığıyla iman etsin diye geldi. Kendisi ışık değildi ama ışığa tanıklık etmeye geldi. Böylece devam eden on dokuz yirmi sekiz ayetler arasında da Yahya'nın dönemin dünyasına kendisi hakkında ve gelecek olan Mesih hakkında ve vereceği tanıklığa odaklanıyor. Bu ayetlerde bir çöl adamı olan Vaftizci Yahya'yı görüyoruz. Görünüşü hiç de çekici olmayan bir adam. Ama dindarlar onun giyiminde ve yaşamında İlyas'ı görüyorlar. Yetkin bir peygamber. Şehirden bakınca belki çöl hayatı çok cazip gözükmüyor. Ancak Yahya çölden çıkaraktan bir anlamda dünyayı reddetmiş bir kişilik olarak oradadır. Unutmayalım ki atalarımız Mısır'dan, yani dünyadan, yani kölelik evinden Rab'be tapınmak üzere çöle çıkmışlardı. Çöl hakkındaki kafamızdaki imaj her ne kadar zorluk ya da kuraklıkla ilgili şeyleri oluştursa da çöl, Tanrı ve halkının buluşma yeri olaraktan görünenden öte bir anlam ifade etmektedir. Vaftizci Yahya, yani yeni İlyas, ortaya çıktığı o günlerde giyiminde ve yaşamında güçlü bir peygamberi te- temsil ediyordu. Yahya halkın pak kılınmaya olan ihtiyacına tövbe ile vurgu yapmaktadır. Günahtan kesin dönüş çağrısı yapmaktaydı. Bu yüzden de samimi tövbeyi vaftiz ile ortaya koyuyordu. Bu şekilde Tanrı'nın lütfunun, merhametinin, özlenen kurtuluşun tam dolulukla aramıza geleceğini göstermeye çalışmış oluyordu. Eski Ahit'in son peygamberi olan Yahya, aynı zamanda Yeni Ahit'te Mesih'in yollarını hazırlayan ilk kişilik, ilk peygamber olarak da karşımıza çıkar. Bütün dünyayı Tanrı'nın bereketlemek üzere yeni bir çağ açtığını duyurmaya başlamıştı Vaftizci Yahya. Onun mesajına baktığımızda ona gelen ve günahlarını itiraf edip tövbe edenler Mesih'i karşılamak üzere yeni bir başlangıç yapmış oluyorlardı. Vaftizci Yahya'nın tövbe çağrısı Rab size yeni bir başlangıç veriyor anlamına gelmekteydi. Çünkü Tanrı bu dünyayı Mesih'te yenileyecekti. Tufan sularında dünya nasıl vaftizle yeni bir döneme başladı ise benzer şekilde geçmişin ayıplarından, günahlarından tövbe edip vaftiz ile yıkanmanın zamanı gelmişti. Çünkü Mesih'in getireceği bu krallık aynı zamanda sönmez bir ateş ile yargıyı da getiriyordu. Böylece bugünün ayetleri Tanrı'nın lütfunun, merhametinin tam dolulukla aramıza geleceğini göstermeye çalışıyor. Tanrı bütün dünyayı bereketlemek üzere bir çağ aç, açmaya başlamıştı. Vaftizci Yahya bize şunu gösteriyor. Hristiyan yaşamımız çölde başlıyor. Çöl bize Tanrı'dan başka hiçbir şeye ihtiyacımız olmadığını gösteriyor aynı zamanda. Yahya'dan önce de e, sadık olan Tanrı halkının yürekte ve yaşamda e, kurtuluş özlemi, kutsal ruhta dolu bir yaşam özlemi olduğunda Rab'be nasıl feryat ettiklerini hatırlayın. İşaya altmış üçüncü bölümde diyor ki, halkı eski günleri Musa'nın dönemini hatırladı. Çobanlarıyla birlikte onları denizden geçiren, kutsal ruhunu aralarına yerleştiren, görkemli gücüyle Musa'nın sağında yol alan, sonsuz bir onur kazanmak için önlerinde suları yaran, bir at tökezlemeden nasıl geçerse onlar deniz yatağından öyle geçtiler ve bu Rab nerede diye sordular sadık Tanrı halkı. altmış üçüncü bölümde tekrar diğer bir ayette diyor ki, ovaya götürülen sürü gibi Rabbin ruhu onları rahata kavuşturdu. İşte adını onurlandırmak için halkına böyle yol gösterdi. Gördüğünüz üzere burada da çöldeki kutsal ruhla dolu yaşamı özleyen Tanrı halkının beklediği yenileme özlemiyle nasıl eski günlere baktığını hatırlıyoruz. Vaftizci Yahya, Mesih'in kutsal ruhla vaftiz yetkisine dikkat çekerken kendisini nasıl alçalttığına dikkat edin. Ben su ile vaftiz ediyorum ama esas değişimi Mesih sağlayacak diyor. Mesih'in yüreklerde yapacağı içsel ve kalıcı değişime bu şekilde dikkat çekiyordu. Biz buna bugün yeni doğuş ya da yeni yaşam diyoruz. Yahya ışığa tanıklık etmek için gelmiştir. Bu ışık dünyanın yaşamı olan ışıktır. Öyleyse Yahya'nın vaazında karanlığın meyve vermeyen e, işlerinin e, adeta bir ağacın kesilip atılması gibi, ateşe atılması gibi günahın kesin yargısını da görüyoruz. Görünüşü hiç de güzel olmayan bu adamın çağrısında kalabalıklar Tanrı'nın sesini duymaya başlamışlardı. Bu adamın yaşamında ve vaazında insanlar yaklaşmakta olan yeni bir çağı görmeye başlamışlardı ve Tanrı'nın başlatacağı özel bir şey olacağını fark etmeye çalışıyorlardı, anlamaya çalışıyorlardı. Böylece kalabalıklar ona gelip günahlarını itiraf ediyor ve vaftiz oluyorlardı. Bugün adına uyanış dediğimiz bir canlanma olmuştu vaftizci Yahya ile birlikte. Eski İsrail'e bir yenilenme girmişti. Halkın e, ileri gelenleri ve dini önderleri bunun farkına vardılar tabii ki ve ona gidip açıkça sordular. Sen kimsin? Mesih misin diye sordular. O zaman Yahya açıkça ben Mesih değilim dedi. Yahya alçak gönüllü bir insan olarak bir peygamberim demek yerine Çölde haykıran sesim diyebildi kendisi için. Vaftizci Yahya tüm güçlü yönlerine rağmen suyla vaftiz ediyordu. Ancak vaftizci Yahya ateş ve kutsal ruhla vaftizi vaaz ediyordu. Bizler hazırlık döneminde vaftizci Yahya'nın tanıklığında ve vaazında Mesih'in tekrar gelişine hazırlanırken öyleyse vaftizimize bakmayı da tecrübe etmeliyiz. En son vaftiz olduğunuz hakkında ne zaman düşündünüz? Vaftizin ruhsal anlamları ve bu vaftizde size aşılanmış olan, mühürlenmiş olan bereketler hakkında acaba en son ne zaman düşündünüz? Kurak dönemlerden geçerken, umutsuz ve kaygılı zamanlarda ben vaftiz oldum diye düşünmek sizin ruhsal disiplinleriniz arasında mı? Bu neden önemlidir? Vaftizci Yahya'nın vaazı ve Mesih'e yaptığı hizmeti anlayabilirsek, Tanrı'nın antlaşması altına girdiğimizi her zaman daha net bir şekilde görürüz. Tanrı'nın Mısır sularında vaftiz ettiği halkına tarih boyunca çölde ve sürgünde, işgalde ve kıtlıkta veya ruhsal kuraklık zamanlarında nasıl konuştuğuna bakın. Onun bizlere konuştuğu vaftizimize sarılarak devam edersek ve Tanrı'nın bizde mühürlemiş olduğu vaatlerini ve bereketlerini her gün hatırlayıp bunlara sarılarak devam edersek, Tanrı'nın sesini duymamız hiç de zor değil, uzak değil. Vaftizinize bakın. Tanrı'nın insana konuştuğu özel bir yol olduğunu göreceksiniz. Vaftizde Tanrı size konuşuyor. Böylece vaftizci Yahya'nın tövbeyi ve yargıyı vaaz eden ve Mesih'i bekleyen hizmetinde eğer yürekte ve yaşamda Mesih'in gelişine hazırlanacaksak vaftizimize sarılmamız gerekiyor. Eski e, kilise ataları buna vaftizinizi güçlendirin diyerekten e, ifade etmişlerdir. Mesih neden geldi? Günahı insan benliğinde yargılamak için. Böylece Adem'in mirasından halkını özgür kıldı. İşte vaftizli yaşam böyle bir tanıklığı içermelidir. Yahya'ya baktığımızda tekrar vaftiz olmuş biri nasıl yaşamalı onu görüyoruz. Vaftizci Yahya'ya baktığımızda Ferisilerin sorusuna ben peygamberim sen de kimsin demiyor. Çünkü Ferisiler biraz da alay eder gibi sen diyor beklediğimiz peygamber değilsen niye vaftiz ediyorsun? O zaman Yahya dünyaya ölümlü bir insanın zayıflığında bakıyor. Ünvanı ne olursa olsun kendisinin geçip giden bir kır otu zayıflığında olduğunu biliyor. Ben diyor sadece çölde haykıran bir sesim.
Ses de rüzgar gibi gelir geçer, nereden gelir, nereye gider, görünmez ve bilinmez olduğu gibi Yahya kendisini geçici olarak görüyor ve bu yüzden Yahya onlara bana değil, verdiğim mesaja bakın demeye çalışıyor bu ayetlerde. Mesih vaftiz olmak için böylece vaftizci Yahya'nın yanına geldiğinde vaftizci Yahya şöyle diyecektir: Benim senin tarafından vaftiz edilmem gerekirken sen mi bana geliyorsun? Ancak Mesih Yahya'dan daha alçak gönüllü olduğu için vaftizci Yahya'nın eli altında alçalmıştır. Ve müjdenin sonuna geldiğimizde şunu göreceğiz. Mesih bizler ve kurtuluşumuz için yasayı üstlenmiş olaraktan aynı zamanda acı, utanç ve mezardan geçmeye razı olaraktan kendisini alçaltmıştır. Vaftizci Yahya gibi ışığa tanıklık eden bir yaşam için kutsal vaftiz tacımızı yeniden gözden geçirelim. Her şey Rabbin övgüsü için olsun ve göksel babamızın iyiliği sizlerin aracılığıyla bu dünyayı yenilesin. Rab sizleri bereketlesin.